Nasıl? Ne oluyor? Çalışacak pozisyon yok ki burada. Biz nereye keselim bunu? Bunu nasıl çıkartıyorsunuz siz normalde işlemini pantolon Yok hocam, nasıl keselim?
Biz normalde kesiyle çıkarıyoruz.
Ette.
Ne bileyim ya.
Yani buraya girecek bir şey yok. Buna cerrahi müdahale edeceksiniz. Nasıl olacaksa artık yaracak mısınız? Nasıl çıkartacaksınız?
Tamam, bunu kesemiyorsunuz yani.
Hani bizlik hiçbir olay yok yani, müdahale edemeyiz biz buna.
Ya belki o birbirlerinin içine girdiği yerde falan.
Yok, oraya girmez hocam.
Ha.
Tamamen et almış içine. Bir an evvel de herhalde siz daha iyi bilirsiniz ama bir cerrahi müdahale lazım olur.
Tamam, o zaman yönlendiririz. Bizi biraz toparlar da bu taraftan kanlanır zaten ha. Sadece o şey bölgede şey var.
Biz kolumuzdan bir şekilde bir şey sokup kesiyoruz ama bu çok fazla.
Aa, sen şey sokamayız diyorsun değil mi?
Evet hocam.
5.